Ülkede her yıl yirmi bir Mart'ta düzenlenen Orman Haftası bu yıl Ahmet Bayazıt İlköğretim Okulu'nda fidan dikilerek kutlandı. Kutlamaya Kahramanmaraş Vali Yardımcısı Doktor Erkan Bulgan, Orman Bölge Müdürü Mustafa Gedikli, D S İ Bölge Müdürü Mevlüt Aydın, Milli Eğitim Şube Müdürleri, Tema Vakfı Kahramanmaraş Temsilcisi Cafer Kalalı, okul müdürleri ve çok sayıda davetli katıldı. Fidan dikme töreninde konuşan Vali Yardımcısı Erkan Bulgan, Orman Haftası'nı çok güzel bir etkinlikle kutluyoruz. Bugün burada Ahmet Bayazıt İlköğretim Okulu bahçesinde fidan dikerek toplumun her kesimine orman sevgisini aşılamak istiyoruz dedi.
Maraş'ımıza baktığımızda Maraş'ımızın yüzde otuz beşinin ormanlarla kaplı olduğunu görüyoruz. Türkiye ortalamasında bu oran yüzde yirmi yedi. Yani biz ortalamanın üzerinde bir orman varlığına sahibiz. Fakat bununla tabii ki yetinmemeliyiz. Ee, yani hedefimiz bu yüzde otuz beşleri yüzde kırklara çıkarmak. Yani bir hedefimiz mutlaka olmalı ve bu konuda çalışmalar yapmalıyız ki bu çalışmaları da yapıyoruz. Ee, ormanlarımızı e, yetiştirmek tabii ki önemli, fakat onları korumamız da çok önemli bir unsur olarak diye düşünüyorum. Bunun için de toplumun her kesimine orman sevgisini aşılamamız lazım.
Orman Bölge Müdürü Gedikli de ormancılık günümüz herkese kutlu olsun. Küresel ısınmanın her geçen gün arttığı günümüzde bizim görevimiz orman varlığımızı artırmak dedi.
Küresel ısınmanın e, yaşandığı e, artık yıllarımızda, gerçi bu sene çok e, değişik bir iklim yaşadık. E, çok miktarda kar ve yağış aldı ama e, kutuplarda gördüğümüzde bir küresel ısınmadan bahsedilebiliyor. E, bunun için ormanlarımızın e, artırılması önemli, ormanlarımızın artırılması. Bu artırma için de e, işte dikebildiğimiz kadar yüzde otuz beşleri yüzde kırklara çekmek için işte Kahramanmaraş ilimizde de e, genelde Afşin ve Elbistan taraflarında çok büyük sahalarımız var. Dikim sahaları, dikebileceğimiz sahalar. Diğer yerlerde Maraş'ımız, e, Kahramanmaraş olarak e, orman alanı fazla. E, az olan mıntıkalarda programlarımızı orayı kaydırıyoruz. E, hedefimiz e, ileriki yıllarda bu dikimlerle beraber e, Kahramanmaraş'ın orman varlığını yüzde otuz beşten yüzde kırklara yükseltmek.
Tören fidan dikimi ve çocuklara saksıda fidan dağıtılmasıyla son buldu.